Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma Efendimiz diyor ki <coughs> üç çeşit uyku vardır. Kaç çeşit? Üç çeşit uyku varmış. Bir, aptalların uykusu. İki, ahlak uykusu, güzel uyku, vaktinde olan uyku. Üçüncüsü de ahmakların uykusu. Bakalım neymiş onlar. Aptalların uykusu, o insanlar ihtiyaçlarını görürken kuşluk vaktinde uyur. Yani kuşluk vakti işte o sabahla öğlen arasındaki bereketli vakit. O bereketli vakitte adam uyuyor. Millet <coughs> yola erken çıkan yol alır. O yüzden işin bereketi sabahtan olur. İşe sabah erkenden başlayacaksın. Hatta Hazretimiz ne güzel diyor. Sabah namazını kıldın, doğru diyor, dükkanın yolunu tut bakalım. Akşam ezanı okunmadan evde ol. Sabah ezanı namazını kıldın, zikrini yaptın vesaire, işrağını kıldın, çık. İşine git. Ondan sonra akşam ezanı okunmadan, hava kararmadan evine geriye dön diyor. Ne güzel nasihat. Çünkü büyükler ne diyorlar? Gündüzün şerri gecenin hayrından hayırlıdır. Değil mi? Bütün pislikler gece ortaya çıkıyor. Değil mi? Ay yaşlar gece içiyor. Berduşlar gece çıkıyor. Bilmem kim gece, değil mi? Hep bütün pislikler gece işleniyor.
Akşam işi var ya.
Niye? Gece hava kararıyor ya, bir örtü geliyor böyle insanların üstüne. İnsanlar o örtüyle gaflete bürünüyorlar. İçecek olanlar içmeye, bilmem ne edecekler, bilmem neye. Değil mi? Gaflet zamanı. Ha, demek ki o kuşluk vaktinde uyumak aptalların uykusuymuş. Akıllı adam uyumaz o vakitte demek. İkincisi ahlak uykusu. O da gündüzün yarısındaki kaylule uykusudur. Kaylule uykusu. Kaylule uykusu kişinin öğleden sonra bir miktar uyumasıdır.
Şükür.
Öğleden sonra tercih edilen görüş öğleden sonra olması kaylulenin. Çünkü Buhari Müslim'de bir hadis-i şerif var. Enes bin Malik Efendimiz buyuruyor ki biz diyor Cuma'ya erken giderdik. Cuma'dan sonra kaylule yapardık. Bak, Cuma'dan sonra kaylule yapardık. Demek ki Cuma namazı öğlen namazında vakti değil mi aynı? Demek ki öğlenden sonra olması tercihtir. Buhari Müslim rivayeti olduğundan. Demek ki kayluleyi öğlenden sonra yapacağız. Ha, o ahlak uykusudur. O kaylule vaktinde yapılan uyku, on beş yirmi dakikalık uyku, geceleyin yapacağın <coughs> Ah, geceleyin demişim. Yani normal zamanda uyuyacağın üç beş saat uykudan daha fazla dinlendirir insanı. Gece uykusu tadı vardır onda. Niye? Sünnete uygun ya. O vakitte uyumak nedir? Ahlak uykusu. Akıllı adamların uykusu kaylule uykusu. Kaylule uykusu beş ila yarım saat arasında. Yani beş ila otuz dakika arasıdır. Arasında uyumaktır. Vakti müsait olmayanlar beş dakika oturduğu yerde başını tartar. Yani ne yapar? Şöyle diyelim ki çalışıyorsun, iş icabı yapamıyorsun, uyuyamıyorsun, kaylule uykusu. Nerede yapacaksın? Ha, çalışan adamlar için de ne yapıyor o da? Şöyle beş dakika çenesini göğsüne dayayıp böyle kafayı tartarak beş dakika ne yapabilirsin? Kaylule niyetiyle bu şekilde yaparsa bir insan inşallah kaylule sevabı almış olur. Efendimiz'e uymak, sünnete uymak maksadıyla yapılırsa. Kaylulenin en münasibi on beş veya yirmi dakikadır. Yani adam bir kaylule yapıyor, ikindi namazına zor kaldırıyoruz adamı. Değil mi? Öyle kaylule olmaz. O karyola olur yani. Yatmalık. Ha öyle değil. on beş yirmi dakika arası kaylulenin en münasip olanı budur. on beş yirmi dakika. Normal zamanda saatlerce uyumanın verdiği rahatlığı şeyi verir, dinlenme şeyini verir Allah'ın izniyle. Evet. Demek ki ne yapmak lazım? Ee, kaylule uykusunu yapmak lazım. Yapamayanlar da şöyle biraz kafayı beş dakika tarttı mı Allah'ın izniyle inşallah o niyetle olursa Allah sevabını verir inşallah diyoruz. Evet. Üçüncüsü de ahmakların uykusu. Ahmakların uykusu da namaz vaktindeki uykudur. Adam sabah namazı vakti girmiş, o, namaz vakti çıkmış, fosur fosur uyuyor adam. O da ahmak uykusu bu. Değil mi? Öğlen namazı vakti girmiş, işte birazcık uyuyayım demiş. Öğlen namazı vaktini uykuda geçirmiş. Akşamı uykuda, yatsıyı uykuda geçirmiş.